Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Sen Çal Kapımı dizisinin otuz dokuzuncu bölüm birinci fragmanı geldi arkadaşlar. Güzel bir bölüm olacağını umut ediyorum. Eda ve Serkan'ın romantik sahneleri çekiliyor arkadaşlar. Diziye dahil olan yeni oyuncu da Eda ve Serkan'ı ayırmak peşinde galiba. Bakalım otuz dokuzuncu bölümde neler olacak? Şimdilik benden bu kadar. Videomu beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Videolarımdan herkesten önce haberdar olmak için bildirimleri açık tutun. Hoşça kalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.